Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. iki Temmuz iki bin yirmi dört gecesi saat yirmi iki Türkiye saatiyle başlayan Leipzig'teki Avusturya-Türkiye maçı hepimiz açısından olağanüstü bir e, olaydır. Yani bana sorarsanız ben maçın son yirmi beş dakikasını tam olarak hatırlamıyorum. Seyrediyordum ama seyretmemeye çalışıyorum. Kalp yüksek. Çocuklar çok iyi, çok, çok olağanüstü. Bakın beni en çok etkileyen ne oldu biliyor musunuz Avusturya maçında? Evet, attığımız goller, inanılmaz görüntüler. Hele hele kalecimizin kurtardığı son on iki saniyedeki o inanılmaz kurtarış falan. Hepsi tamam da maç bittiği an hepsi yere düştü. Maç bitti, bir kişi ayakta kaldı. O da herhalde sonradan girenlerden. Yani maçı doksan dakika yürütmüş olan bizim o çocuklarımız resmen düdük çaldığı an yere yattılar. Niye? Çünkü e, teknik direktör de söyledi. Yani kapasitelerinin çok üstünde oynadılar. Kapasitelerini çok zorladılar. Yani dün akşam nerede yattıklarını bilememişlerdir, onu söyleyeyim. O, o derece büyük bir performans gösterdiler. Normal performanslarını ikiye, üçe, yer yer doksan dakika, özellikle sekseninci dakikadan sonra dörde katlayan bir kimlikle oynadılar. Hepsinin tek tek alınlarından öpüyorum. E, teknik kadroyu da kutluyorum. Çünkü Avusturya maçına biraz aşağılık kompleksiyle girdik. Yani e, hazırlık maçında altı bir yenilmiştik. Onu çok önemsemedim esasında ben ama adamlar grup maçlarında Fransa ve yanılmıyorsam Hollanda'yı geçip birinci olarak çıkınca e, bir de futbollarını seyredince e, dedi ki bunlar biraz zor. İşimiz zor bunlarla. Allah'tan e, takım olarak çok iyi bir takım. E, çok iyi anlaşıyor çocuklar. Ve bu sefer e, Merih Demiral çıktı ortaya. İki şık gol attı. Hele birinci gol birinci dakikada atıldı. E, o büyük bir psikolojik baskı yarattı tabii karşı tarafta. Bir an önce beraberliği yakalama gayretleri falan. E, olmadı. İkinci yarıda iki sıfırı yakaladık. Sonra tabii bir gol yedik falan. Şimdi iki bir. İnanılmaz bir e, olaydır bu. Gerçekten e, gözlerinden öpüyorum. Hakikaten Kuvayi Milliye ruhuyla bir futbol maçı seyrettik.
Öyle böyle değil. Çocuklar her şeylerini ortaya koydular. Şu e, ilk on altıyı geçelim, sekize kalalım diye. Ben e, inanın bana Hollanda maçından şu Avusturya maçı kadar endişelenmiyorum. Orada iyi kötü toparlamaya çalışabiliriz. Eğer günümüzde olursak da geçebiliriz. Geçemezsek de bu çocuklar bizim gönlümüzün şampiyonu kardeşim. Yani biz güzel bir millet olarak geldik. Son sekize kaldık. Avrupa gibi, Latin Amerika gibi bölgelerde öyle son sekiz, son dört falan bunlar şampiyonlukla eşdeğer. Dikkat ediyorsanız Euro iki bin yirmi dörtte zayıf takım yok. Bizim üç bir yendiğimiz Gürcistan Portekiz'i iki sıfır yendi. Ağlattılar Ronaldo'yu ya. Böyle yani iş o yirmi dört takım, Avrupa'nın yirmi dört takımı öyle böyle takımlar değil. Büyük takımlar. Şimdi Merih Demiral belli ki milliyetçi bir çocuk. Genç. Ee, ikinci golden sonra e, Bozkurt işareti yapmış. Yapar. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu bile yaparken gördüm bir seçim gezisinde. Yani sana ne? Yapar yapar. Ayrıca çocuk günaydın Türkiye'm ne mutlu Türk'üm diyene diye e, bir e, tweet atmış. O da çok güzel. Instagram atmış. O da çok güzel. Yani çocuk Türklüğüyle gurur duyuyor. Ve Türk milletine yakışan bir iş yaptım diye onu da gurur duyuyor. Onu da bir işabi sevinçle karşılıyor. Yani ben M H P'li falan değilim. Biliyorsunuz benim partim yok. <laughs> Yani bu yaşta partili falan değilim. Ama yani bozkurt işareti, şu işaret ırkçılık değildir ki. Yani milliyetçiler de yapar. Bazen çok kızdığımızda e, Milliyetçi Hareket Partili olmayan insanlar da bir takım insanlara karşı yapabilir. Bu böyle bir şey. Ayrıca Azerbaycan ordusunun kahraman askerleri Karabağ'da savaşırken de aynı işareti yapıyorlardı. Yani M H P'li miydiler? Geçelim. Bu, bu böyle bir durum. Şimdi diyor ki çocuk, ben bir gol sevinci vardı aklımda, onu yaptım diyor Merih. Türklükle alakalı Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Yaptığımdan da dolayı çok mutluyum, gururluyum diyor. Yani geride adım atmıyor. Şimdi Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser. Bu kadın P K K'nın bir numaralı destekçisidir. Antifacıdır. Öyle böyle değil. Yani bunların, bu P K K'nın zamanında gösterilerinde falan kalmış bir kadın bu.
Bu ortalığı alevlendirmiş. Diyor ki Türk aşırı sağcıların işaretlerinin bizim stadyumlarımızda yeri yok. E Avrupa Futbol Şampiyonası'nı ırkçılık için bir platform olarak kullanmak kabul edilemez. Ne ırkçılığı ya? Ne ırkçılığı? Siz ırkçı, ırkçı, ırkçılıktan mı bahsediyoruz? Güzel. Hala silah yağdırıyorsun İsrail'e. Hey! Adamlar soykırım yapıyor ve senin silahlarınla yapıyor. Şimdi ırkçılığı kim konuşuyor ya bize karşı? Almanya mı konuşuyor? Biz, ha, kıymetimiz bilinmez tamam ama biz tarihinde güçlü ve milletizdir. İkinci Dünya Harbi'nde senin dedelerinin elinden Yahudileri kurtaran, Türk pasaportuyla kurtaran bir milletiz bizi. Bize mi ırkçı diyorsun? Irkçıymış. Lafa bak. Irkçılık ve Alman. Alman bana ayar veriyor. Olacak şey değil ya bu kadar. Ya insanın bütün şeyim kabardı ya. Sen kimsin de bana ırkçı mırkçı? Neymiş ırkçı? Ne yapmış çocuk? Bir işaret yapmış. U E F A'nın olayı araştırmasını ve yaptırımları değerlendirmesini bekliyoruz diyor. Peki. Bakın şimdi geliyoruz başka bir şeye. U E F A Disiplin Yönetmeliği'nin otuz bire dördüncü maddesi uyarınca açılmış bu araştırma. Söz konusu madde futbol sahalarında, şimdi durun, siyasi, ideolojik, dini veya ırksal propaganda içeren her türlü davranışı yasaklıyor. Peki arkadaş, sahaya to- giren her futbolcu bir yere elini değiyor, sonra habire bir haçtır çıkarmadır gidiyor. Bunlar oyuncu değiştirdiğinde biz kendimizi Aya Nikola Kilisesi'nde zannediyoruz. Müslüman bir futbolcu bir şey yapsa ortalık kalkacak ayağa. Sizin futbolcularınız, bütün Hristiyan toplumların futbolcuları sahaya girerken, çıkarken her dakika bir şeyler yapıp duruyorlar dini olarak. Şimdi onlar niye o zaman bu maddeye göre değerlendirilmiyor? Gel bakalım buraya, sen niye haç çıkardın e, takımdan girerken diye sorulmuyor. Her şey onlara mübah. Bir Türk futbolcusu Türklüğünden gurur duyarken bir hareket yaptı diye ırkçı. Irkçı. Ya bunu, bu cümleyi duyama, kelimeyi işitmek bile istemiyorum. Allah'tan Dışişleri Bakanlığı çok güzel bir açıklama yapmış. Diyor ki gidin işinize bak. Diyor ki Dışişleri açıklaması gayet güzel. Tebrik ederim. Alman Federal Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın Eylül iki bin yirmi üçte yayımladığı raporda Her bozkurt işareti yapanın aşırı sağcı olarak nitelendirilemeyeceği vurgulanmışken, ya sizin mahkemeniz, sizin Anayasayı Koruma Konseyiniz diyor ki o işareti yapan herkes aşırı sağcı değildir. Bitti. Konu kapandı. Daha fazla tartışmaya gerek yok. Ama devam ediyor dışişleri. Ve bozkurt işareti Almanya'da yasaklı bir simge değilken, yasaklı da değil. Sayın Demiral'a Alman makamları tarafından gösterilen tepkilerin bizatihi kendisinin, yani gösterilen tepkinin kendisinin yabancı düşmanlığı içerdiği değerlendirilmektedir diyor. Doğru. Yabancı düşmanlığı. Adolf Hitler Almanya doğumlu bir katil değildi. Adolf Hitler yukarı Avusturya'nın Braunau Inn kasabasında bin sekiz yüz seksen dokuzda ne yazık ki doğdu. O adamın doğduğu ülkeyi, o adamın doğduğu memleketi Euro iki bin yirmi dörtte dışarı atıyoruz ve sonrasında başımıza bunu getiriyorlar. Bu bildiğin yabancı düşmanlığıdır kardeşim. Bunun hiçbir hukuki bir şeyi yoktur. Komplekslerinden vay işte Avusturyalı kardeşimi nasıl yener bir Türk derken getirdikleri konu budur. İyi tanıyın bunları. Bunlar esas ırkçılardır. Esas insanları çatır çatır öldürmüşlerdir. Ama o masum yüz ifadeleriyle konuyla hiç alakası olmayan insanları ırkçılıkla suçlayacak kadar müptezeldirler. Hoşça kalın.